Merhaba YouTube, ben jesusfer. Bugün sizlerle arka oda oynayacağız. Arka odada neler olacak bilmiyorum. Yeni yılın ilk videosu arkadaşlar. iki bin yirmi beş, müthiş bir yirmi beş. Herkese mutlu seneler dileriz. İyi seneler dileriz. Her şey iyi olsun, gönlünüzce olsun. Sarı adamlar. Arka odadan çıkarız inşallah gerçek hayattan da. Oyunda çıkıyoruz ama gerçek hayatta çıkabilecek miyiz bu simülasyondan?
Ya. Kırmızı yolu izlememiz lazım.
Evet. Burada kalmıştık arkadaşlar. Buradan devam edelim. Sarı var önümde. Ben sarıya gidiyorum.
E,
Şimdi sarı... E, ananı... Ah! Hacketlandım.
kırmızı iki yola ayrıldı.
Bir tane kırmızı adam var lan önümde. Geçemiyorum.
Oo, sıkıntılı o bu arada.
Kırmızı adam.
O seni patlatır. Oo.
Ben bir tane sağdaki kırmızı odadan gidiyorum arkadaşlar.
Oo.
Hmm.
Burada birileri var.
Ay, hacketlandık.
Aa, canavar geldi, canavar geldi.
Hacketlandık arkadaş.
Oğlum birinizin yanında canavar. Siyah kırmızı.
Benim, benim yanımdaydı ya.
Canavarı nereden anlıyorsunuz ki?
Kırmızı o.
Kırmızı adam.
Arkadaşlar kapı açık mı peki?
Siz.
Bilmem. Bakalım.
En başa, en başa gelin hepiniz.
Kanka.
Kırmızı adam burada. Beni en başa gelin, sağ tarafa doğru geliyor.
En başa mı geliyoruz?
Kırmızı takip edin yani bizim doğduğumuz başlangıç yere gelin.
Tamam, okey.
Bak kırmızı kapı vardı, açılmış ya. Gelin oraya. Başlangıça gelin arkadaşlar. Herkes geldi mi?
Çok mantıklı.
Açıkmış kapı.
Geliyorum. Geldim.
Herkes buradaysa geldim diyen gelsin. Var mı?
Ben geldim.
Ben de
Tamam, herkes
Tamam
geldim.
burada.
geldik. Evet, herkes burada.
Tamam ilerleyin. O kapıdan bak, orada kırmızı adam var. Hacketlandım.
Kırmızı adam bekliyor.
Ben düştüm aşağıya.
Geldi lan.
Düşmeseydik keşke ya.
Beni indirdi.
Düştüm.
Beni direkt öldürdü kırmızı adam.
Yanından mı geçeceğiz onun?
Şeyden geçeceksin ya. O kırmızıdan düşme aşağı.
Soldan soldan gidebilirsin mesela.
Sağdan sağdan olur, soldan olur.
Aynen.
Öldü mü herkes?
Ya devam ediyorum ben şu an.
Ben yaşıyorum şu an. Bu sefer mavi şey çıktı arkadaşlar. Ben sola doğru gidiyorum mavide.
Evet, mavi mavi yönler de var. Aynen, sol var.
Tamam, ben de sağdan gidiyorum.
Tamam.
Solda iki tane var. Bir sağlı sollu.
Ee, sağda bir sürü renkli kapılar var bakın.
Burada öten bir şey var.
Ya, of.
Asılı bir şey var burada. Mavideyim ben.
Abi şu an geldim ben oraya. Evet, aslında kırmızı adamlar var.
<laughs> Oh yeah. Hayır yapma. Yapma, ben burada kurtulmak istiyorum.
Lan bip sesi geliyor nereden?
Oğlum çok korkunç lan burası. Evet, bip var.
Bip var da. Ne yapacağız anlayan var mı ya?
C dört bomb has been planted.
Valla maviye geldim.
Abi.
Mavi yukarı doğru çıkıyor, tamam mı?
Şimdi mantıken görev beni bırakmaysa bir şey mi tetikleyeceğiz?
Ha bas diyor. Ha düğmeye bastım. Bir tane düğmeye bastım maviye.
Bak. Burada bir şey fitil ateşlendi gibi ses çıkıyor. Bir şey yanıyor sanki.
Ne yapacağım ben buradan? Geri mi dönmemi istiyor? E ben buradan geri mi döneyim? Burada düğme açtım bir tane.
Geri dön. Tabii geri dön, burada bir fitil ateşlendi burada.
Ha gördüm. Kapı kapılar mı diyorsun sen?
Bak canavarlar var solda bak.
Bunları serbest mi bırakacağız?
Kanka bunları...
Bence serbest bıraktık onları.
Hayır, buradan başka yol yok. Düşmem gerekiyor.
Düş sen bakayım ne olacak?
Düştüm. Delikten aşağı şu an indim, iniyorum. Hala iniyorum.
Ölmüyorsun değil mi?
Ölmedim.
Oradan aşağı atlamamız gerekiyordu zaten.
Tamam bir. Tamam, tamam atlayalım hadi.
Aa, öldüm ama. Yo, V R C hatası dedi. Öldüm kanka. Atlama sakın.
Ben atladım, ölmedim.
Tamam o zaman.
Sen hangi kapıdan gittin acaba? Senin kapı farklı.
Orada ama farklı yerden.
Ben pembeden gittim.
Tamam, pembeden o zaman.
Kapılarda... Sen pembeden mi girdin hocam?
Ben pembeden girdim.
Pembe.
Pembe.
Sen ne oldu şimdi? Aşağıda ekranın ne durumda?
Aşağı atladım. Devam ediyorum. Ama delireceğim biraz sonra.
Nasıl devam ediyorsun?
Delik var altında özüm.
Yani şey ölmedim.
Aşağıda bir yere devam ediyorsun ha?
Aynen bir odaya oda gibi bir yere geldim.
Hmm, delik deşik.
Ben de atladım hadi. Ben de atladım.
Labirent gibi bir şey.
Yerler full delik.
Ama ne arıyoruz ki biz burada?
İpucu yok mu hiç?
Labirent burası.
Lütfen beni bırakmayın. Ne alaka?
Lütfen beni bırakma lütfen.
Hayır düştüm.
Ah be özüm. Düz yolda yürüyemedim.
<laughs> Evet.
Daha kapı var. Hadi özgürlük ya. Ne oldu lan? Az siktir be işte bu.
Nasıl lan?
Geçtim biliyorum, gözüm ağrıdı amına koyayım.
Aga be.
Nasıl be ya? Herkes doğdu mu?
Hı,
Hı hı.
Gençler.
evet.
Oh yes. Komple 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 please. Komple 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 please. Bakayım neymiş? Bir çıkış yolu bulun diyor arkadaş. Görev oymuş.
Bak solda da var, düz de var, sağ da var.
O
Aa,
Ha, labirent gibi yine.
zaman dağılalım.
dağılalım.
Ben sola gidiyorum.
Ben de düz gidiyorum.
Ben de sağa gidiyorum.
Ben de sağa gideyim o zaman.
Gel.
Ben düz gidiyorum arkadaş.
Gel özüm gel sağa.
Arkadaş. Arkadaş burada zombiler var mı?
Sensin değil mi bu?
Oğlum burası da kaça bölünüyor ya burada.
Tamam o zaman e, özüm sağdan gitsem ben sola gidiyorum.
Ama ben dümdüz gittim de dümdüz gittiği zaman da arkadaşlar ne oluyor biliyor musun? yirmi tane yer
Hı.
Bu ne?
birbirine bağlanıyor.
Yukarı çıkış şeysi var. Yukarı nasıl çıkılıyor buradan? Çıkılmıyor.
Ve böyle bir çıkış yolu buldum gibi sanki.
Sen düz mü gitmiştin?
Dümdüz en sağdan doğru ilerleyin arkadaşlar. Hiçbir yere bulaşmadan. Kamera neyle açılıyordu?
Hı.
Karanlık oldu bura. Fener, Fener neydi?
C. Um, T.
Alo, duyuyor musun beni?
Helal lan sana.
Alo yes.
Cansel bebeğim ben de şey buldum. Yukarı çıkış.
Bilgisayarım dondu, ben kaldım burada.
<clears throat> Bilgisayarı var ya ben.
Gidiyorum şimdi. Sen misin gelen?
Arkadaşlar ben sizi bekleyeyim bence.
Yani benim geri dön geri. <laughs>
Ben sizi bekleyeyim de burası sonsuza dek bir merdiven galiba.
Hı. Nereden? Dümdüz mü gittin sen?
Ben aynen doğduğumuzda dümdüz en sağdan sağdan gelin. Hiçbir yere sapmayın. Büyük ihtimal zaten yolda sizi aynı yere çıkaracak da başka çıkış yolu yok. Ha bu kim?
Sen
Tamam gel bebeğim.
Kaç kat çıkacağız moruk?
Çıkacağım biraz. Bak bir şey.
Birazcık mı?
Sensör yapıyoruz. Işığı gör, ışığı gör. Çok güzelsin ha bebeğim. Ayakların kaç santim?
Bebeğim neredesin?
kırk beş.
Koşuyorum.
kırk beş santim ayak.
Ha, yukarı mı çıktın?
Aa.
Ben sen aşağıda kaldın sandım.
Bak geldi.
Seni bekledim.
Ne selektör yapıyorsun lan?
Hı.
Şu yapıyoruz lan. Hadi gelin düğmeye basalım.
Şimdi bu düğmeye basarsam eğer dünyanın sonu gelecek.
Yes.
Bas bakayım.
Patlayacak.
Basayım mı?
Bas hadi bekliyorum.
Ne yazıyor?
Bas.
Bastım.
Bas. Oo.
<laughs> Dünyanın sonu geldi. Yine manalı bak, yine manalı.
Oo, renkler var. Hemen atlamayalım.
Ulan.
Ne diyor? Çevir.
Yine saatimsi bir şeyler var üstlerinde.
Mı? Az siktir. Bu ne? Işıklar var, parlayan ışıklar.
Maviyi bir tane çevireceğiz. Turuncuyu üç tane çevireceğiz.
Ya bizim ışıklarımız var.
Kırmızıyı iki tane çevireceğiz. Ama ne tarafa?
Nereden biliyorsun?
Renkler öyle.
O kadar var. O kadar var.
Renkler mi var?
Ee, evet doğru. Turuncu üç, mavi bir, kırmızı da bir.
Nerede lan, ben anlamadım lan.
Yok pardon oğlum, iki duvar da var bak.
Benim galiba.
Kimse.
Kırmızıdan iki tane. Alt.
Açıldı.
Ha, açıldı.
Oo! Sherlock Holmes. Holmes. Holmes.
Sherlock Holmes.
Holmes. Sherlock Holmes.
Homeless.
Holmes. Çıkmak için oyuncular gereklidir diyor. Arkadaşlar gelin.
Geldik.
Ben oyuncu değilim ya. Ne oluyor lan?
Yes.
Bu ne lan?
Final Escape level otuz yedi. Ha siktir, sıkıntılı bölüm. Lan arkamızda geliyor.
Ne? Nerede?
Geliyor geliyor.
Canavar lan duvarda.
Koşun.
Kaç abi, dümdüz kaç ya.
Kaç. Koş abi, kaçıyoruz.
Hastane mi bu?
Evet.
Hastane, Çam Sakura'dan kaçış.
Seversin.
<laughs>
Canseri var ya, hastaneden kurtuluş yok Cansel ha.
Amına koyayım, çıkmaz burası.
Niye sağa gittiniz?
Çıkmaz. Çıkmaz.
Yanlış yere gittiniz.
Herkes gitsin.
Ben öldüm.
Geliyor. Geliyor lan.
Gelme dedim. Gelme dedim. Şehirlere bombalar yağarken biz durmadan sevişirdik. Ne bağırıyorsun oç?
Çek ben kim? Birini geçtim. Kim o?
Ben.
Serdar. Bomba mı var lan burada?
Kaç bebeğim. Bomba var lan. Oğlum karakter iyi koşuyor ha.
Bağırma. Bu ne lan? Işık gösteriyor burada.
Dümdüz devam amına koyayım kaçmaya.
Dümdüz de dümdüz değil mi? Kaç kaç kaç.
Oğlum mavi giriş kartı gerektirir diyor. Error diyor. Mavi giriş kartı lazım.
Ben öldüm ya. Bomba patlayacak ya burada, bombalar var.
Wow. Yapıyor bak.
Ses tonunu sikeyim ben onu ya. Evet diyor ki bir kart. Mavi giriş kartı. Mavi giriş kartı nereden bulacağız?
Hay ananı sikeyim ya.
Abi burada köşede möşede mi acaba?
Kanka ya. <laughs>
Please do not do more diyor. Morga geldik lan.
Morg, morgdaki şeylerin içinde olabilir mi acaba?
Beni öldür orospu çocuğu. Yapma. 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 Kafama vurdu aç. Hepimiz mi gitmemiz gerekiyor acaba?
Bu bağırıyor ya.
Dümdüz dümdüz koş. Dümdüz koş.
Ha düğmeye kapıyı kapattım.
Aa siktir.
Ben öldüm.
Hayır. Kim?
Kapıyı niye kapattın? Hepimizi arkada bıraktın.
Ee, özür dilerim. Yani siz girdiniz sandım. Bir daha açlık istiyorsun.
Mavi mavi giriş kartı lazım. <laughs> Mavi kartı vur artık kutu. Koş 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 koş.
Koş.
Polisler geliyor. Polisler yapmayın. Yapmayın.
Yine mi aynı? O tarz bir şey olursa arkamızdan kapı kapatacağız yine. Değil orası değil. Hayır orası mıymış?
Bilmiyorum ki neresi. Ben saçma sapan gidiyorum amına.
Ben öldüm. Orasıymış.
Burası da deli amına koyayım.
Ay amına koyayım.
Ah!
Isırdı beni.
Isırma.
<laughs>
Cabbar halletme Cabbar. Yap.
Orası değil. Orası mı? Orası daha daha siktir.
Lan!
Atlaman lazım.
Nerede attın? Yapma lan Hicabi, yapma Hicabi, Hicabi yapma.
Kum gibi duruyor amına. Wow!
Ah be Hicabi. Burada durayım da böyle bakayım bakayım. Kaydı alayım onu. Kayıt.
Nasıl ıslık çalıyorsun lan?
R. Oy. Senin kamera taşaklarını çektim. Hicabi adam gelmedi.
Böyle böyle böyle. Sol.
Bu.
Sağ mı sol mu? Birini sağa gitti, birini sola gitti.
Sağ sağ. Çıkmaz.
Boş oğlum, boş boş boş.
Sol sol sol. Bunda da sağ yapmamız lazım. Sol yaparsak küçük bir şey oluyor. Daire oluyor amına.
üç numara kim ya?
Düz git, düz git.
Sen misin?
He.
Beni takip ediyorum şu an.
Düz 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 bulduk yolu. Dümdüz.
Yine gidelim. Burası da bakayım.
Bekle.
Tamam tamam devam gel. Burası dolu.
Devam.
Geri dön geri dön.
Dön dön dön. Tamam, böyle.
Böyle bulacağız artık yolu.
Hep aynı oğlum. Düz gitmiyorsun. Hmm.
Dur devam abi. Sikeceğim bu canavarın amına koyayım ya. Canavar bizi sikecek ya. Geç kanka.
Sıkıştım.
Ha buldum lan kapı. Gel.
Çıkalım artık şu orospu çocuğundan.
Ha çıktık. Az siktir.
Ne oldu lan? Partiye geldik. Ananı sikeyim.
Ha aynen.
Selamünaleyküm.
O dans eden korkunç abiler. Footsteps in Limbo.
Selamünaleyküm.
Level biri bitirdik.
Ne oldu lan bu? Level bir bitti mi? Sona ulaştım mı da?
Şimdilik diyor. Şimdilik mi? Nasıl yani?
Oyun devamı mı var demek istiyor.
Evet.
Yani teknik olarak öyle algılıyorum şu an.
Eğlence bekliyor.
Abi October iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dört. October ne?
Ekim.
Ekim yirmi sekiz iki bin yirmi dört. E, Ekim'i geçtik. Yavşaklar getirmemişler mi? Daha yeni bölümlere. Getirmemişler demek ki. Yalancılar.
Oyun bitti mi şimdi?
<laughs>
Arkadaşlar oyun bitti amına koyayım.
De.
Şu an ben küfredeceğim. Küfretmek istiyorum.
Bu muydu yani arkadaşlar? Bu ne kardeş? Bu ne amına koyayım?
Bu ne kardeş?
Arta kalan malzemelerle backrooms yapmışsınız.
Harbiden arta kalan malzemelerle bir grafik eklemiş. Başka bir bok yapmamış. Bok gibiydi oğlum bölüm tasarımı.
Arkadaşlar. YouTube.
Bu bölümün de sonuna geldik. Çok ilginç bir bölüm oldu. Final oldu. Bitti.
<laughs>
Çok kısa sürdü. Başlamadan bitirdik oyunu arkadaşlar.
Ya bir kere şey olsaydı oğlum, ne yapacağını, görevleri falan söylüyor. İlk oyun gibi, ilk oyunda kafayı yiyorduk.
Bak, Backrooms
Evet.
Backroom.
Adam diye YouTube kanalı açacağım.
Backrooms adam.
Ee, evet arkadaşlar, bugünlük bu bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bu nasıl bir Backrooms'tu? Korkunç mu? iki bin yirmi beşin en korkunç Backrooms'uydu. İyi seyirler.